Alican hoş geldin.
Hoş buldum abi. Merhaba. Hayırlı olsun.
Sağ olasın. Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Beşiktaş nasıl Alican? Önce ben kendim söyleyeyim sana. Beşiktaş nasıl biliyorsun? Semt bizim, takım sizin. Bu sezon oldukça fazla formalı insanlar görüyorum <laughs> Beşiktaş'ta. Maç günleri özellikle Antalya maçında, Sivas maçında inanılmaz bir kalabalık vardı Beşiktaş'ta. Sen neler diyorsun bu sezon başlangıcı için?
Yani insanlar formalarını giyiyorsa demek ki bir heyecan yarattı demektir.
Evet.
Herhalde geçirebileceği en iyi cicim aylarını geçirdi Beşiktaş. Hani sezon başında düşünsek bunu Beşiktaşlılar nasıl başlayabilirdi diye. Bu kadar iyisi herhalde bence hayal edilemezdi. Galatasaray'a 5 atıyorsunuz, dönüyorsunuz, tur atlıyorsunuz UEFA'da. Ligde kayıpsız gidiyor takım.
Samsun, Antalya, Sivas.
Samsun zor deplasman.
Hı hı.
Bir de oynarken de hiç keyifsiz bir futbolu yok. Mesela Samsun maçı aslında sıkıntılı geçmesi bekleniyor ama sanki o Lucescu'nun oynattığı takım gibi savunması gayet güven veriyor. Rakip toplu oynasa da bir şey değişmiyor. Rakibe üretme şansı tanımıyor ama diğer taraftan yıldızları alıyor, sonuca gidiyor ve işi bitiriyor. Farklı oyun çeşitliliğiyle de, oynadığı oyunla da, aldığı skorla da hem de yeni transferlerinin de etkisiyle de gayet iyi bir hoca dokunuşu da var. Bence bu da çok kıymetli. Çünkü düşündüğün zaman bir soru işaretleriyle beraber geldi hoca aslında. Hepimiz bir Galatasaray maçı öncesinde bir düşünüyorduk. Acaba takım ne yapacak ama hoca da ne yapacak diye. Hoca bütün sınavları tek tek veriyor. Verecek çok sınavı da var bu arada. Lig çok uzun, upuzun bir kış geçecek. Puanlar da kaybedecek takım. Ama iyi gidiyor yani gayet. Herkes mutlu. Forması sırtında devam ediyor.
Peki burada şeyi soracağım. Ne değişti Beşiktaş'ta ya da daha doğrusu sadece Immobile, Rafa Silva ve Hoca, Van Bronckhorst. Her şey sadece bu ikisinde mi değişti Beşiktaş'ta sence?
Abi bence hani böyle bir tanımlama yapmak gerekirse 23-24 Amartey sezonu bitti. 24-25 artık Rafa Silva, Immobile, belki de istersen Hasan Arat sezonunda diyebilirsin buna.
Hı hı.
Van Bronckhorst sezonunda diyebilirsin. Çünkü belli bir plan programla birlikte gelmişler. Yönetimin de varmış. Süreç içinde bazen insan endişe edebiliyor bundan. Acaba planları yok mu? Acaba panik transferi mi olacak? Acaba takım nereye gidiyor diye ama günün sonunda transfer döneminin sonuna yaklaştığımızda bakıyoruz ki her şey yerli yerinde. Sol stoperden de iki tane var. Sol bekte ve sağ bekte hani bir soru işaretleriyle yaklaşabiliriz ki sağ bekte bence yok. Onur var. Geçen sezon Şenol Güneş'in sürekli oynattığı bir oyuncuydu.
Hı hı.
Aynı zamanda solda da oynar. Yani genel olarak takım alternatifleriyle, hocasıyla, stat tekrar baştan neredeyse çimleri yapıldı. O un ufak olmuş takım derli toplu bir hale geldi. Yönetimi de tebrik etmek lazım. İşte o insanlar formaları giyiyorsa bu hazırlığı görüyorlar. O heyecanı hissediyorlar. O yaratılan heyecanı ve sezon başlıyor.
Hatta ben sana şöyle söyleyeyim. Stat yeniden düzenleniyor. Lazerler, ışıklar ayarlanıyor. Bir arkadaşım şey demişti. Şampiyonluğa yetişecek galiba dedi.
<laughs>
Havaya girdi Beşiktaş taraftarı. İtirazım yok. Geçtiğimiz günlerde Aboubakar gitti.
Aynen öyle. Aboubakar sezonu da denir aslında değil mi geçen sezona?
<laughs> Evet ama şunu soracağım. Yani Beşiktaş Aboubakar'dan kurtuldu mu yoksa bir kayıp mı yaşayacak Aboubakar'la ilgili?
Coşkun abi, aslına bakarsan ben evlenmeden önce Aboubakar geldi Beşiktaş'a. Evlendim. Aboubakar gitti. Sonra bir daha geldi. Benim çocuğum oldu. Gitti. Bir daha geldi. Sonra gitti. Bir daha geldi. Çocuk okula başladı. Yani Aboubakar ya sanki dünyada hiçbir forvet kalmamış gibi böyle toksik bir ilişki gibi Aboubakar'la Beşiktaş'ın ilişkisi. Çünkü Aboubakar daha önce gittiğinde de forvete Gökhan Töre'yi bıraktı yani. Oynamadı. O zamanın hocası Sergen Yalçın da söyledi. Hepimiz biliyorduk Aboubakar'ın oynamadığını. İkinci gidişinde Aboubakar oynamadı. Sanki hiçbir şey yaşanmamış gibi. Beşiktaş sadece ihtiyacı olduğu için Aboubakar'a gayet cömert bir sözleşme de imzaladı. Aboubakar da sanki onlar hiç yaşanmamış gibi yine aynı tavırla davranmaya devam etti ki Beşiktaş bence kayıp yaşamadı. Artık Beşiktaş'ın böyle eski oyuncuları tekrar denemekten, tekrar eski oyuncu sevdasından, belki de tekrar eski hoca sevdasından kurtulması da gerekiyor. Yani Talisca diye ortalık yanıyor ki dünyada milyon tane futbolcu var. Rafa Silva geliyor. Talisca'yı hatırlayan yok. Hayat böyle yani. Artık birazcık vizyonu da geliştirmesi lazım. Birazcık değişikliklere de açık olmak lazım. Tamam, güzel şeyler yaşandı ve bitti. Artık defterleri kapatıp Beşiktaş'ın izleme ekiplerinin de transfer ekiplerinin de birazcık ezberden kaçması gerekiyor diye düşünüyorum.
Daha fazla mesai harcaması lazım. Doğru diyorsun.
Aynen öyle.
Peki takımın direncini nasıl buluyorsun? Daha doğrusu işler kötü giderse nasıl bir senaryo bekliyorsun?
Kesinlikle geçen senekinden daha iyi bir senaryo <laughs> bekliyorum. İşler kötü giderse de. Çünkü dikkat edersen transfer edilen oyunculara hem takım böyle üzerine kurulduğu, işte geriden başlayalım.
Hı hı.
Mert ilerlemiş yaşta olgun bir futbolcu. Önüne Paulista kondu. Arsenal görmüş. Valencia görmüş. Yine deneyimli oyuncu. Onun önüne bakıyorsun El Musrati var. Onun önüne bakıyorsun Gedson çok daha iyi bu sezon.
Hı hı.
Rafa Silva'sı var. Immobile var. Hepsi aslına bakarsan lider karakterli oyuncular. Hani o Fatih Terim de Galatasaray'ın Real Madrid'le oynadığı dönemdeki hani o iskelet işte Muslera'sı, Ujfalusi'si, Melo'su, Sneijder'i.
Hı hı. Omurga sağlam.
Omurgayı gayet iyi oluşturmuşlar ve lider karakterli oyunculardan kurulu. Geçen sene Beşiktaş'ın lider diye takımın anahtarını emanet ettiği oyuncu takımı yarı yolda bırakan Aboubakar. Yine dönüp bakıyorsun orta sahada Oxlade-Chamberlain, solda Rebic en yüklü maaşı verdiğin oyunculardan birisi.
Hı hı.
Ya bu takım, bu oyunculardan hiçbirisi zaten seninle ilk 11'e bile çıkamadılar. Amartey falan vardı geride. Yani o sebeple bu lider karakterli oyuncuların en azından ne olursa olsun o mağlubiyetleri birazcık gurur meselesi haline getirip takımı ayakta tutacağını düşünüyorum.
Alican, bu hafta derbi var. Derbi dememin kastı şu, belki itiraz edenler olacak.
Evet.
TDK bile artık büyük takımların aralarında oynadığı maçlara derbi diyor. Trabzon maçı var ve eski hoca Şenol Güneş. Ne diyorsun derbi hakkında?
Bence Trabzonspor için harika oldu. Yani o Abdullah Avcı'yla da hani Beşiktaş'ın Aboubakar'la olan ilişkisi gibi sonuç alamayan bir ilişkileri vardı. Bence Trabzonspor açısından ama Beşiktaş için çok da iyi olmadı Şenol Hoca'nın gelmesi. Çünkü ilk maçta sen de bilirsin.
Hı hı.
Oyuncular hem kendini göstermek için hem de değerlerini kanıtlamak için biraz daha motivasyonu yüksek bir şekilde çıkarlar. Takım da hava bulacaktır Trabzon'da. Ama Beşiktaş'ta da endişelenmek için herhangi bir sebep yok diye düşünüyorum. Çünkü yeni transferle geldi Joao Mario. 2 maç oynamış bu sezon. Hazır. Van Bronckhorst'un bu sezon gördüğümüz yeni transferleri şöyle 2 maç bekleteyim kenarda bir takıma ısınsın, bir şey yapsın falan. Hiç öyle bir tavrı da yok. Alıyor, oynatıyor. Hem Emirhan Topçu'yu oynattı, hem diğer yeni Almanya'dan gelen stoperi de oynattı. O yüzden bence olur da Semih'in bir alternatif olarak sola koyabilir Joao Mario'yu ya da orta sahada iyi bir alternatif olabilir. Beşiktaş açısından çok da endişe edecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. En kötü bir beraberlikle döner diye umuyorum diyeyim.
Bakalım göreceğiz Alican.
Evet.
Ayağına sağlık, ağzına sağlık.
Çok teşekkürler abi.
Çok sağ ol tekrar.
Çok sağ ol.